Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video beraber karşınızdayız. Şimdi yapacağımız şey Deblo'nun otoparkına gireceğiz. Yani lanetli olduğu söyleniyor. Ben de biliyorum, girmişliğim var bir başka kanallarda. Ama herhalde onu tam olarak yayınlamadılar. İşte bakacağız. Gidiyoruz. Bunu şöyle. Arkadaşlar size lanetli midir değil midir? Yorumlara yazın. Yorumlarda bekliyorum sizi. Şöyle gidiyoruz. Çok az yolumuz kaldı. Şu anda Deblo'nun önüne geldik. Otoparkı da hemen şurada. Tamam. Arkadaşlar geldik. Korkum geldi. Gidiyoruz. Şu el izi benim dikkatimi hep çekiyor. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Gün sonunda da oraya bakacağız. Acaba yolumuzu uzatacak mı? Veya yolumuz başka bir yere mi gidecek? Oradan devam mı edecek? Bakacağız. Şöyle girdik. Geliyoruz. Şurada bir kan izi var arkadaşlar. Şu böyle kan mı? Tövbe tövbe. Aziz Allah. Değil. Allah'ım sen beni koru. Şimdi öyle geziniyoruz. Şöyle. Arkadaşlar bakıyorum. Görüntü biraz kötüleşti. Burası çok karanlık. Şurada bir yer var.
Evet böyle. Su borusu hiçbir şey yok. Tamam. Sakin. Sonlara yaklaştık. Altıma edeceğim lan. Bir geldik. Otopark şöyle dolaştık arkadaşlar. Bu arada sitenin en büyük ikinci otoparkı. Yani biraz şey olsa da şükür çıktık. Sesler duydum, altıma ettim. Şu el izi. Lan burada bir şey yazıyor. A5 otoparkına gel. Gidiyoruz arkadaşlar. Gelin. Allah beni korudu. Rabbim sen beni koru dedim. Çok şüpheliyim. Sizce nasıl olur? Yorumları yazın hadi. Bu arada abone olmayı da unutmayın. Yani söylemiyorum ama şöyle söyleyeyim açıkça, abone olmayı unutmayın. A5 bu arada bizim blok. Benim oturduğum blok A5 blok. Daire 23'ündeyim. Bir de şu anda otoparkına gireceğiz. Burada ne var? Bu arada bunun Bizim Ekip adlı kanalında da aynı videosu gelecek. O da şu anda yeni başladı. 2 gün önce başladı. 2 abonesi var. 30 like'ı var. Görüntülenmesi de 1000 üstüne yani. 2000 yani 2000 2900 vardır görüntülenme. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Geldik. Bu otoparka kaç kez girmişliğim var. Tamam. Hiçbir şey yok şu anlık. Geziyoruz. Burası bizim şey. Şurada asansör açık.
Sensörlü ışıklar, floresan lambalar. Şu ana kadar hiçbir şey olmadı. Orada arkadaşlar bir şey gördüm. Altın iyi şeyi. Şimdi bizim geçenlerde şöyle bir çubuk vardı. Ona bakmak istiyoruz. Bu bizim araba. Plakayı göstermeyeyim. Peugeot 3008 2023. Burada benim bisiklet var. Ha, çubuğumuz hala kısalmış. Bizim burada bir çubuk vardı, kısalmış. Şimdi tekrardan böyle bakayım. Burada arkadaşlar koç işareti var. Koç burcu işareti. Göstereyim. Yani benim bildiğim bu koç yani. Koç 67 gülen yüz. Acaba o ne? Aa, kedi vardı. Korktu kaçtı. Bunu başarabiliriz. Altıdan sesler geliyor. Şimdi 6'ya gidiyoruz arkadaşlar. Bu ne? Merdivenleri çıkıyoruz. Geldik. Çıktık arkadaşlar. Bunun part 2'si de gelecek. Tekrardan bakacağız neler oldu diye. Arkadaşlar Skibidi Tuvalet hakkında bilgiler videomuzu da izlemeyin. Unutmayın. Buradan sesler geliyor. Işık. Kamera biraz kötü çekiyor, kusura bakmayın. Bizimkiler oradaydı. Arkalara gitmeyeceğim. Orada bir şey var. Şimdi söylemeyeyim. Oralarda bir şeyler vardı. Oraya gitmedik. Karanlıklarda. Şöyle girelim.
Doğru seçim yaptık. He, biz aspirinde oynuyorduk. Aspirini bilenler yorumlara yazsın. İşte oradaki saklanma yerimiz. Burası. Allah. Bir şey döküldü. Hiçbir şey değil. Allah'ım sen beni koru. Otoparkın sonuna geldik. Videomuz da burada bitecek büyük ihtimal. Şöyle duvarı araştırıyorum. İzler. Şu işaret varsa kuzey tarafındaki en büyük bu taraftaki, yani o işaret değil de da boş verin arkadaşlar. Part 2'de gösteririm. Ve videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğendiyseniz kanalımızı takip edin. Bildirimleri açın. Yani başka ne söyleyeyim? Ürkütücü bir videodu. Çok da uzun olmasa da. İşte kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kaç kere söyleyeceğim. Bir sonraki videonun ne zaman geleceğini söyleyeyim. Bugün gelecek. Trabzonspor Başakşehir maç özeti. Acaba kim Avrupa Ligi'ne, kim Konferans Ligi'ne gidecek? Ben Trabzonsporluyum. Trabzonspor'un yanayım. Trabzonspor'dan yanayım. Siz kimi destekliyorsanız yorumlara yazın. Ve görüşürüz.